Oyun yayınından herkese merhabalar. Demon's Souls'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. İşte bu elimdeki muazzam kılıç Dragonbone Smasher. Kullanmak için level atladık ama işte roll sıkıntımız var. Bununla rahat roll yapamıyoruz. Bunu kullanmak için değer. Şimdi Shrine of Storms'a gideceğiz. Buranın son boss'unda çünkü size anlatmak istediğim bir şey var. O yüzden bu yola geçelim artık. Tabi yine 3 boss olacak. İlkini bugün burada yeneriz herhalde diye düşünmekteyim. Zorlu mekanlardan biri burası ama elimde çok sağlam bir kılıç var. Buradaki standart düşmanlar birazcık sıkıntılı. Bunlar da bunlar oluyor. Ama işte Dragonbone Smasher. Zaten buradan farm yaptım. Bunlar yeterince güzel soul veriyor. Zorlayıcı olabilirler ama Dragonbone Smasher çok çok sağlam, kılıç ötesi bir şey. Gel bakalım. Hop. Bir an kalkandan sıyırdı. Evet. Şimdi bir tutorial boss'umuz vardı. Kendisi artık tutorial boss'u falan değil. Yani orada yenerseniz burada çıkmıyor. Ama tutorial kısmını oynamadığımız için burada karşılaşacağız kendisiyle. Bu eğer tutorial kısmını oynarsanız karşılaşacağınız boss'tur. Oh. Hop. Bakalım.
Ops. Uçması genelde çok işimize geliyor. Evet, uç bakalım. Uç uç uç. Uç. O da olur. Evet. Yani normal şartlarda bu arkadaş bir boss. Tu zamanlar. Öldürdüğünüz zaman bu mekanda ölürseniz bir daha gelmiyor. İşte Grey Demon's Soul almış olduk. Storied Soul. Kiliş. Meşhur silahlardan biri bu da. Full Moon Grass çok güzel. Şimdi buradan bir inişimiz var. Burada ne vardı çok hatırlamıyorum. Ha. Burada bir tuzak var. Ve illüzyon duvar var burada. Buralarda neler vardı ya? Çok hatırlayamadım bakın. Oo, çok sert geldi. Bir anda geldi. Hoppa. Burada ne vardı acaba, hatırlayamadım. Uçanları görecek miyiz acaba? Ha. Sen ok atma bize. Ha, bunları almak için herhalde faydalı olabilecek bir yer. Şimdi esas gideceğimiz yer burası değil tabi. Birazcık dolaşalım.
Şimdi alalım Shard of Bladestone. Crescent Moon Grass'sa orada bir tuzak vardır diye düşünüyorum. Esas gideceğimiz yol burası değil. Şimdi burada bazı sesler var. Bakın şu uçan şeyler bizim boss'un yardımcıları. Oh. Yani 3. boss'un yardımcıları. 3. boss'a geldiğimiz zaman konuşacağız tekrardan onları. Buradan sağdan soldan yağdırıyorlar tabi. Gel bakalım. Gel abi. Şimdi bir tane tehlikeli bir düşman gelecek. Ops, ops. O öldürmeden. Evet. Adjudicator's Shield. Evet, gittiğimiz boss da zaten Adjudicator. Kendisine ulaşma. Oo! Bunu unutmuşum. Neyse, roll yaparak sıvıştık. Şimdi burada bir sıkıntımız var. Denge kaybı yaşayabiliriz. Ben yine de küçük de olsa bir garantiye alayım. Düşürmemiz büyük avantaj bunları. Oh. Of of. Knockback falan olmuyorlar. İyi can götürüyorlar. Şimdi açığa çekersem güzel olur. Görecek misin beni? Hadi gel. Hadi. Onunla açıkta savaşmak bizim için daha faydalı olur. No! Gel. Oh.
Hayır. Şimdi burada ne gibi sürprizler vardı acaba? Çok güzel. Onları boş ver. Hero Soul'lar iyidir. Level atlamamızda bize yardımcı olurlar. Şimdi oradan mı buradan mı? Şöyle bir gitsek. Şunu da alsak. Sadece bu yüzük için buraya geldik tabi. Esasen şuradan gidecektik hatırladığım kadarıyla. Evet. Boss'a geldik ama öncelikle şu arkadaşı bir halletmemiz gerekiyor. Ops. Ah! Evet. Hadi bakalım. Adjudicator'a giriyoruz. Ölmeyiz diye tahmin ediyorum. Ki umarım ölmeyeceğiz. Şimdi bu boss yaralanmış bir boss. Bakın. Şu taraftan yaralı. Oradan vurduğunuz zaman aşağı iniyor ve bayağı bayağı can alabiliyorsunuz. Biraz tombulca bir boss. Kalkan korudu. Tek atar mı emin olamadım. Şunu yapayım.
Hadi. Aa, arkasında kaldım. Kafan nerede? Kahretsin. Ops. Birazcık onu açmam lazım. Çok kolay bir boss aslında. Ama şuraya dönmesi bizi birazcık sıkıntıya soktu, ne yalan söyleyeyim. İn bakalım. Evet. Evet. Kadardı. Tüm dünyaların birinci bölümüne göre hayli güçlü vuruyoruz. Çünkü elimizde Dragon Bone Smasher var. Biraz da bu rahatlık için aldık onu. Çok fazla sıkıntı yaşamayalım diye. Bir video serisi olmasaydı sıkıntı yaşayarak da oynayabilirdim zaten. Dönelim Nexus'a. Çünkü Claymore'la da gayet ilerlenebilirdi. Sağlam artı verilmiş bir Claymore'la çok rahat bir şekilde ilerlenebilirdi. Evet, dördün birini tamamlamış olduk. Ve sanırım King of the Storm'du. Oraya doğru yavaş yavaş gidiyoruz. Bundan sonraki bölümde yine çok güzel bir boss'umuz olacak. Old Hero'ya karşı savaşacağız. Ondan sonraki bölümde de dördüncü dünyayı da bitirmiş olacağız. Şimdilik burada bırakalım. O yüzden kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.